Sayın Başkan, Ticaret Ateşemiz, çok değerli katılımcılar. Öncelikle Çelik İhracatçılar Birliği'ne bizi bu önemli konferansa davet ettikleri için çok teşekkür etmek istiyorum. Her ülke için istikrarlı bir e, ihracat performansı yakalamak elbette önemli. Ancak Türkiye gibi cari açık veren bir ekonomi için bu bir e, temel ihtiyaç. İhracatı arttıramazsak ülkemizin ekonomik istikrara, büyüme hedeflerine, hatta gelir adaletine ulaşması mümkün değil. Atılması gereken somut adımlar var elbette. Ticaret Ataşemiz de bazılarından bahsetti. Ama öncelikle doğru bir vizyonu ortaya koymamız lazım. Hangi dağa tırmanacağımızı doğru belirlemek lazım. iki bin iki yılında o zamanki tim başkanımız Sayın Oğuz Satıcı, başkanım iyi tanır, on yılda yüz milyara çıkacağız hedefini koymuştu ihracatta. Ben açıkçası inanmamıştım. Hatta bazı gazeteciler de bunu yüzerek mi yapacaksınız gibi yorumlarda bulunmuştu. yüz otuz hatta yüz kırk milyara çıktı. Yani demek ki yüzerek, gezerek oluyormuş. Öyle olduğunu düşünüyorum. Şimdiki tim de artık beş yüz milyar dolarlık bir hedef koyuyor. Artık ben bunun olabileceğine inanıyorum. Tabii ki sadece bir rakam meselesi değil. Dediğim gibi doğru bir vizyon koymak lazım ve konulan vizyon aynı zamanda ihracat istikrarını sağlamalı ve akıllı bir ihracat konseptini benimsemeli. Çünkü diğer ekonomik verilerle kıyasla ihracatın etki alanı e, daha geniş. İhracat yapmak demek aynı zamanda kendi kültürümüzü e, o ülkelere e, ihraç etmek demek ve ülke tanıtımı demek. Aynı zamanda da mal sattığımız ülkelerin kültürünün bir ithalatı demek. Bu etkileri de direkt rakamlarla ölçmek mümkün değil. Ama binlerce Türk şirketinin bir ülkeyi ziyaret etmesi, Türkiye'yi o ülkede tanıtırken o ülke kültürü de bizim iş insanlarımızı, onların şirketlerini dolayısıyla toplumu etkiliyor. Örneğin şu anda hepimizin eleştirdiği Avrupa Birliği Gümrük Birliği Anlaşması sayesinde sadece A B ile ticaretimizi arttırmadık. Genel anlamda ilişkimizin her boyutunu derinleştirdik, arttırdık diyebiliriz. Avrupa Birliği'nin en önemli ticaret ortağımız olmasıyla bir nevi Avrupalılaştık. Avrupa için Türkiye'nin önemini arttırdık. Kendimizi Avrupa'yı tanıtma, ağırlığımızı hissettirme fırsatını yakaladık. Avrupa yerine daha az gelişmiş bir bölgeyle aynı ticari hacmi yakalamak açıkçası aynı öneme sahip olur muydu? Bence olmazdı. Bize bu kadar rekabetçi olmayı öğretir miydi? Daha verimli olmayı öğretir miydi? Hayır.
Ve bu tecrübeyle, referanslarla başka üçüncü ülkelere ihracatımızı arttırmamız mümkün olur muydu? Olmazdı. Şimdi diyeceksiniz ki A B D konuşurken bunları niye anlatıyorsun? Çünkü bana Türkiye'nin geleceğini düşünen bir iş adamı, üç çocuk babası, bir S T K başkanı olarak hangi ülkeyle ticaret hacmini arttırmak istersiniz? Hatta Türkiye'nin ticaret hacmi hangi ülkeyle en yüksek olması gerekir diye sorduğunuzda benim cevabım Irak olmaz. Afrika'da değil, hatta A B bile değil, bence A B D olmalı. A B D dünyanın en rekabetçi, en büyük ekonomisi ve dünya gidişatına bakılırsa bu uzun sürede değişmeyecek. Eğer ihracatçılarımız belli bir potansiyele sahipse bu pazarda, ki öyle olduklarına inanıyoruz, bu pazarı şüphesiz değerlendirmemiz lazım. Tabii ki gerçekçi de olmamız gerekiyor. Bazı yapısal engeller elbette var ama bunun mesafe olmadığına inanıyorum ben. Böyle bir yanlış algı var. E, mesafe kesinlikle e, buradaki engel değil. E, Deniz Hanım'ın da bahsettiği gibi başka konular var. Bunlar adres edilebilecek, e, üst, üstesinden gelebileceğimiz konular. Halihazırda ihracatımızın düşük olması da bir engel olarak bakmamak lazım. Tersine bir fırsat. Eğer doğru vizyonu koyabilirsek, şirketlerimizi bu yönde eğitmek, teşvik etmek de mümkün olur. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Tabii ki çok kolay, bir günde olacak bir şey değil. Bir kalıcı bir istikrar koymak lazım. A B D ihracat yapabilmek için birinci ders iyi hazırlık yapmak olmalı. A B D pazarı, yine Deniz Hanım'ın da söylediği gibi, buradaki üretimden tesadüf artan kapasiteyi son dakika oraya satabileceğiniz bir pazar değil. Daha bilinçli, kalıcı, sürdürülebilir bir strateji lazım. Abraham Lincoln'ın Amerikan kültürünü iyi anlatan bir lafı var, bir ifadesi var. Bir ağacı kesmek için bana altı saat süre verilirse, bunun dört saatini baltayı sivrileştirmek için geçiririm demiş. Şimdi bu ifade A B D ihracat yapmak isteyen ihracatçılarımızın, şirketlerimizin kulağına küpe olmalı. Bir Amerikan pazarına gidip bir bakalım diye New York'a dört günlük bir ziyaret yapmanın hiçbir anlamı yok. Ee, gerçekten A B D dediğimiz ekonomi rakamlarında e, gösterdiği gibi elli tane birer büyük Avrupa ülkesi gibi. O nedenle bu elli ayrı eyalete ayrı ayrı gözle bakmak lazım. Ayrı ayrı bir hazırlıkla e, gitmek lazım. Tabii bu pazarların kendi özgü dinamikleri de lazım. O nedenle çok pratik mesela konuştuğumuzda tek bir seyahatle de olabilecek bir iş değil. Yani hedef pazarları kendi alanınızda belirleyip e, onlara e, ayrı ayrı e, bir strateji çizip o stratejinin içinde bazı taktiksel adımlarla doldurmak lazım. Yani bizim bu MENA bölgesindeki alışkanlıklarımız, özellikle KOBİ şirketlerimizin, e, yani bu buraya böyle yazmışım da ne kadar uygun ortam bilmiyorum ama Abraham Lincoln'dan ziyade bu e, Amerika'ya tatile gitmek isterken e, yanlışlıkla Alaska'ya bilet alan temel fıkrasına benziyor.
Yani bundan kurtulmamız lazım. Halim Mete olsaydı şimdi fıkrayı anlatırdı, ben onu beceremeyeceğim. Ee, daha sonra belki anlatırım. Şimdi Amerikan pazarına girişin anahtarı iyi bir hazırlık ee, ve kesinlikle imkansız değil. iki bin dokuz yılında iki hükümetler arasında ticaret hacmini arttırmak için bir vizyon ortaya konuldu. Çok derin, eski, oturmuş bir siyasi ayağın artık bir ekonomik ayak ekleme konusunda bir e, e, istikrar oluştu. Ekonomi Bakanlığı o zaman altı eyalet stratejisini benimsemişti. California, Georgia, Illinois, New York, Texas ve Washington'a temsilci atayarak ihracatçılarımızı o eyalette bir altyapı oluşturmuşlardı. Şimdi Deniz Hanım'dan artık dokuz ofise çıktığını öğreniyorum. Aynı zamanda A B D Ticaret Bakanlığı da Türkiye'de dünyada ilk yediye ve Avrupa'da tek odak ülkesi ilan etti. Ve on dört yıl sonra ilk kez bir A B D Ticaret Bakanı iki bin on iki yıl, e, yılında Türkiye'yi ziyaret etmişti. Tabii bu, bu gelişmelerle birlikte birbirimizin pazarları hakkında da daha çok şey öğrenmiş oluyoruz. Artan karşılıklı yatırımlar da Deniz Hanım'ın da bölgesinde olduğu gibi ve üçüncü ülkelerdeki işbirlikleri sayesinde şirketlerimiz arasında e, bilinirlik artıyor. Özetle dünyanın en hızlı eko-, büyüyen ekonomilerinden biri olan Türkiye ve dünyanın en büyük ekonomisi A B D arasında ticaretin artması için bir ivme söz konusu. Yine Deniz Hanım'ın neler yapmamız gerektiği önerilerine derinden katılıyorum. Burada bir konuyu tekrar vurgulamak isterim. Bizim e, iş hayatımızda emeğe biraz az değer veriliyor. Yani dışarıdan aldığınız uzman görüşlerine az değer veriliyor. A B D'de başarılı olmak istiyorsanız, ki benim kendi oradaki başarımın yegane sebebi odur, E, o alanda uzman kişilere biraz para vermekten <laughs> çekinmeyeceksiniz. İşin özeti bu. E, öbür türlü yani in-house bu hizmeti alalım e, mantığıyla bu olmaz. Ve saat ücretlerinden de korkmayacaksınız. Yani belli bir alanda doğru bir kişiden hizmet alıyorsanız işte oradaki saat ücretlerinin, oradaki racona göre hareket etmek zorundasınız. Bu sizi eninde sonunda karlı çıkaracağından e, emin olabilirsiniz. Tabii bu çerçevede engellere de baktığımızda transatlantik e, ticaret ve yatırım ortaklığı da çok önemli bir konu. Bu T T I P anlaşması e, sürekli dile getiriliyor. E, basit bir ticaret anlaşması olmadığı, serbest ticaret anlaşması olmadığı da kesin. E, ama yeterli bir bilinirlik olmadığını halen düşünüyorum. Burada dünyanın en büyük iki ekonomik bloğu arasında e, bir standart birliği, bir yeni ekonomik düzen e, inşa ediliyor. Yani burada sadece bir e, e, ürün tarifelerin kalkmasından bahsetmiyoruz. Aynı zamanda hizmetlerin de e, tek bir ortak pazar çerçevesinde e, birleşmesinden bahsediyoruz. Hatta Deniz Hanım'ın da bahsettiği engellerde belki kredi geç-, geçmişi hariç en önemli e, Maddeler, işte standartlar, anti-dumping gibi olaylar. Bu T T I P'e dahil olabilsek, ki T T I P'in ben kesinlikle olacağına inanıyorum. T P P'de de belki olmayacak, kesin değil filan denildi. Ama bu T T I P meselesi şu anda müzakere ediliyor. sekizinci, dokuzuncu round bitti ve netleşti. Yani metin üzerinde hemfikirleşiyorlar. Yani eninde sonunda bu iş olacak ve biz şu anda dışında kalıyoruz. Yani bu gerçekten çok önemli bir e, mesele. E, bu sadece A B D'ye ihracatımızı değil, genel anlamda Türkiye'nin ihracatçı olarak çekim gücünü azaltır. Yani bizim ülke olarak yatırım anlamında da çekebileceğimiz e, yatırım sayısını azaltır. E, genel bir algı sıkıntısı yaratır. Yani biz bunun çok bilincinde olmamız gerekiyor. Bu riski telafi etmenin yollarından biri tabii ki A B D ile direkt bir serbest ticaret anlaşması. E, bunu müzakere etmek için biz U S T R'la filan da birkaç kere görüştük. Onların genel tutumu ya biz şu anda çok yoğunuz, şimdilik üstümüze gelmeyin şeklinde. Tabii biz bunu kabul etmememiz lazım. Biz burada biraz e, Ekonomi Bakanlığımızda e, tabii ki haklı olarak alınıyor ve e, ya biz yalvaracak e, halimiz yok gibi bir tutum sergiliyoruz. Bence tabii ki yalvarmayacağız ama ne gerekiyorsa ev ödevimizi yapacağız. Gerekirse de organize olacağız. Yine aklıma bir temel fıkrası geldi. Organize olup e, gerekirse Beyaz Saray'ın önünde protesto mu düzenlememiz gerekiyor? Ya da Avrupa Parlamentosu önünde bir şey mi yapmamız gerekiyor? Bunu da yapmamız lazım. Yani bu bizim e, hayati bir davamız. Hiçbir şüpheniz olmasın. Yani eğer biz S T K'lar olarak ekonomiyle ilgili, Türkiye'nin ekonomik istikrarıyla ilgili, ihracat potansiyeliyle ilgili bir şeyler yapmak istiyorsak bu kocaman fili görmemezlikten gelemeyiz. Bizim davamız kesinlikle T T I P olması lazım. Şimdi mevcut ticaret hacmini tabii arttırmak A B D ile bu anlamda da bize cesaret verir. Yani bugünden başlayarak bir yandan bu lobileri yürütürken bu e, ticaret hacmini de arttırmanın yollarını denememiz lazım. Bu anlamda da şirketlerimize bir özgüven aşılamamız lazım. Bu çerçevede bu anti-dumping gibi konularda da daha etkin olabileceğimizi düşünüyorum. A B D'yi iyi anlamak lazım. Sadece elli eyaletten oluşan ayrı dinamiklere sahip, ayrı ekonomilere sahip e, bir bütün değil. Aynı zamanda tabii bir e, federal bir devlet. Yani e, özellikle Temsilciler Meclisi nezdinde ticaret kanunlarının belirlendiği dört yüz otuz beş tane temsilci e, var. Yani milletvekili diyelim. House of Representatives dedi. Bu dört yüz otuz beş bölgede de biz aslında organize olmamız lazım. Bunu tabii ki yapamadık bugüne kadar. Değişik yerlerde dile getirdik. Çok da kolay olmuyor. Burada illa bir Türk'ün bizi temsil etmesinden de vazgeçmemiz lazım. Yani bir Türkiye dostu olan ya da Türkiye ile ticareti olan birini o bölgede atayabilirsek ilgili kongre üyesiyle o kişi e, bizim e, lobiciliğimizi yapabilir. Ve o şekilde organize ol-, olursak o zaman kendi seçmenleri üzerinden T T I P gibi konularda onlara bir baskı gelirse o zaman etkin olabiliriz. Ve bu anti-dumping'deki haksızlık e, bizim heyetlerle gittiğimizde Washington'a dile Memizde e, hallolmuyor maalesef. Başkanım, siz biliyorsunuz, hallolsaydı çoktan çözmüş olurduk. Öyle bir dünya yok Amerika'da. Yani biz haklı olmamız yetmiyor, haklı çıkabilmemiz için biz oradaki seçmenleri, Türkiye dostu seçmenlerini organize edip direkt işte Ways and Means Komite'deki filan milletvekillerini angaje etmemiz gerekiyor. Şimdi Türkiye'yi e, ürünlerini, e, Türkiye'ye ürünlerini satmaya başlayan bir Amerikalı arkadaşım Türkiye'yi bir meyveye benzetmişti. Bizim D E İ K'ten Muratcan arkadaşım bence bunu söylemeyin dedi ama ben yine de söyleyeceğim. Ee, dışarıdan bakınca yüzü kızaran, yumuşak, güzel görüntülü ee, ama içeri girince sert bir çekirdeğe rastlıyorsunuz demişti. Yani şeftaliye benzetiyor Türkiye'yi. Yani böyle bir algısı var. Tabii biz bu benzetmeyi kesinlikle kabul etmiyoruz. Muratcan, hiç şüphen olmasın, böyle bir şey yok. Kabul etmiyoruz ama A B D pazarında bir meyveye benzetmek gerekirse bence Hindistan cevizine benzetebiliriz. Çünkü dışarıdan baktığınızda sert, içeri girmesi zor görünüyor. Ama girdiğinizde ak, sağlığa faydalı ve lezzetli bir şey buluyorsunuz. O nedenle bu biraz uğraşa değer e, bir iş. Bu cevizi biz koparabiliriz diye düşünüyorum. Sizlerin de desteğiyle başkanım, şirketlerimiz, hepimiz doğru organize olursak e, ve bu özgüveni aşılarsak bunu becerebiliriz. E, bu konferansı organize ederek de bu özgüveni aşılamış olduğunuzu düşünüyorum Sayın Başkan. Bu nedenle de ayrıca çok teşekkür ediyorum. İlginiz için çok teşekkür ederim. Sağ olun.